Ya şimdi böyle internette dolanırken dedim ki he, böyle sabah halimle bir YouTube videosu çekeyim. Doğal, biliyorsunuz biz en doğalından. Ya abi bak, bu sosyal medya gerçekten insanlara kafayı yedirtti. Ahlak, o bu, hiçbir şey kalmadı. Bir Türkiye'de yapılan bu bir cinsiyet belirleme, hani cinsiyet işte açıklama partileri var ya, saçmalıklar yaptılar, zengin olan uçakla mavi ya da pembe, işte uçağın motorundan çıkan dumanları falan bunları. Fakat Türkiye'de bir karı koca <laughs> cinsiyetini işte açıklama partisi yapıyor. Karı koca duruyorlar böyle ve bir kapıyı açıyorlar, içinden mavi kıyafetli bir dansöz çıkıyor. Ya abi gerçekten iyice kafayı yediler. Yani böyle bir şey yok. Yani bebek ne kadar bir kere manevi olarak e, çok önemli bir şey. Annelik, babalık, o karındaki sübyan, sabi, günahsız ve o karnındaki günahsız bebek üzerinden böyle bir saçmalığı, nasıl bir egonuz var sizin? Siz nasıl bir ruh haline sahipsiniz? Yani nasıl bir e, erozyona uğramışsınız siz? Yani siz nasıl yetiştirememişsiniz? Yani bakın, çocuk yetiştirmek çok önemli bir şey ama değerli dostlar, çocuğu yetiştirememek de çok önemli bir şey. Bazen öyle olaylarla karşılaşıyorsunuz ki ya diyorsunuz bunu nasıl bu hale getirdin? Yani çocuğu böyle bir şeye bıraksan kendi halinde bir bebek bir şehirde, atıyorum şehrin göbeğinde büyümeye çalışsa inan o kadar bozulamaz diyorsun. Bunlar bir ailede büyüyüp bu kadar değer yargılarının karşı kör, sağır, duyarsız olabiliyorlar. Ah, daha ses çıkmış, oynuyor da oynuyor, kıvırıyor da kıvırıyor, mavi ah ah ah, oğulları olmuş, onlar da çok seviniyorlar. Tabii bu her kesimde var. Bunu böyle yapıyor. Öbür taraftan başörtülü fenomenlerin bu ülkeye vermiş olduğu zarar başörtüsüz fenomenlerden. Hep dedim ya, Dilan Polat'ın örnek, iyi bir örnek mi? Hayır. Ve aile hayatını ya da kadın kimliği üzerine e, aile hayatında verdiği örnek, yani zararı olmuş mudur? Evet olmuştur. Onu örnek alan bir sürü insan var mıdır? Vardır. Onların hayatını böyle hep böyle yirmi dört saat öyle. Son videolarına bakın abi. Ne kadar mutlular tartışılır. Hele Engin, ben Engin'in durumunun pek iyi olduğunu düşünmüyorum. Yani adam böyle zorla hareket ediyor. Yani zorla şey, o videolara böyle şey yapmaya çalışıyor. Girmeye çalışıyor ya da girmemeye çalışıyor falan. Hadi geç bunları, bunu yaptılar. Bir görüntü daha geldi yurt dışından. Affınıza sığınıyorum. Gelin damat eğleniyorlar. Hani biliyorsunuz adettir. Düğünde E, gelin alır çiçeğini bekar olanlara atar, biri yakalar falan filan. Bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Damat gelinin, çok özür diliyorum, kilodunu çıkartıyor. Kilot da, çok özür diliyorum, dantelli ve çok şey bir kilot yani. Tanga bir kilot diyeyim hadi. Çıkartıyor. Arkasını dönüyor ve erkek arkadaşlarına atıyor. Oradan da birileri yakalıyor. Ya umarım bu yurt dışındandır. Çünkü anladığım kadarıyla yurt dışından ama bunlar hep böyle oluyor. Önce orada birisi yapıyor, sonra burada birisi bunları yapıyor. Umarım Türkiye'de olmaz diyeceğim ama çok yakında böyle iğrenç, böyle edepsizce bir şeyi bir düğünde umarım görmeyiz ama ben görürüz diyorum. İnşallah ben mahcup olurum. İnşallah aa bu öngörüm de tutmadı derim. Ya düşünsene karısının ve herkesin içinde bunu yapıyor. A, böyle eteğinin altından elini sokup kilolu çıkartıyor. Erkek arkadaşlarına atıyor. Hani daha ne olacak? Bir sonrası level'ı aralarında kura çekip karısını, ah çok özür diliyorum, <laughs> hani arkadaşlarına mı kurayla verecek? Bak bu Türkiye'de olmaz demeyin. Çünkü bu ülkede maalesef kendini modern diye böyle edepsizlikleri, ahlaksızlıkları, densizlikleri yaptığında kendini gelişmiş ve modern zanneden edepsizlerle, ahlaksızlarla karşılaşmadık değiliz. Ben söylediğimde kızıyorlar. Bakın ne demiştim o işte magazin ünlüleri bunu böyle yapıyor ya da fenomenler böyle yapıyor. Bunun halka yansıması kulaktan kulağa oyunu gibi. Oraya gittiği zaman hepten saçmalıyor. O Laz kızı vardı ya, başında örtü, bir de hamile çıktı, altı aylık mı yedi aylık mı? Göğüslerini açıp bir de kocası yanında para topluyordu TikTok'tan. Şimdi bu anlattığım şeyi ya Sevda abartıyorsun bana demeyin. Gerçekten demeyin çünkü yani bu ülkede abartıyoruz dediğimiz her şey oldu. Şimdi namaz kılma oranları düşmüş, on senedir söylüyorum, benden kötüsü yoktu. Şimdi diziler, gündüz kuşağı programları RTÜK diyor ki bu böyleymiş. E biz söylüyorduk, dik konuşuyoruz diye yasakladılar bize, televizyonlara çıkarmayın bu kadını dediler. Çok dik konuşuyor. Bir şeyin olmaması için önlemler almak lazım. Olduktan sonra aldığınız önlemlerin ne kadar yararı oluyor tartışılır. Şimdi dolaşırken bunu görünce ya dedim bırak ne makyajı ne bir şeyi. İşte soğuk burası, o yüzden böyle polarları giyiyoruz. Köy yerindeyiz. Ya sinirlerim bozuldu ya. Damat bunu yapıyor. Bir sonraki level'ı ne? Karısını mı atacak? Çok özür dilerim. Yani Oraya gidiyor iş. Sonra bana kızıyorlar. <laughs> Kızın abi, kızmaya devam edin. Benim bir sözüm var ya, ben yolumdan dönmeyeceğim. Siz yolumdan çekileceksiniz. Keşke ben bu eleştirdiğim konularda haksız çıksaydım. Bak o kadar isterdim ki insanlık adına, ülkem adına. Ama bugün Türkiye'deki Müslümanlar maalesef ama maalesef çocuklarına Allah'ı doğru anlatmıyorlar. Allah'ın emirlerini doğru anlatmıyorlar. Mensup oldukları dinin ne anlama geldiğini, günahı sevabı. Hadi kardeşim inanmıyorsun. Güzeli çirkini, iyiyi kötüyü, edebi edepsizliği, bunları öğret bari ya. Bunların inançla bir alakası yok. Düşünemeyen canlı diyorsun. Ulu orta hayvanlar cinsel ilişkiye giriyor biliyorsunuz yolda. İnsanlar girmeye başladı. Kaç tane? Bırak sen bir tane, Antalya mıydı neydi, parkta yaşlı belki de yetmiş yaşında bir erkekle bir kadın. Gençler de bunları çekiyor, ha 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 gülüyorlar. Burada yorumlamıştım. Yolda resmen cinsel ilişkiye giriyorlar. Ulu orta sahilde, bankın üstünde, ama karakoldan çıkarken <laughs> yüzünü kapatıyorlar. Ha, ulu orta bunu yapacak kadar yüzsüzsün. Edebin kalmamış, ar, namus hiçbir şey kalmamış. Ha, seni tanımasınlar. Bence polis bunların, dedim ya o zaman da, yüzünü açık tutması lazım. Bütün Türkiye görsün. Belki şu kadarcık tövbe etmek için ar duyarlar. Ama bunun asıl sebebi ne? Şimdi mesela kendini işte öldürmek gibi bir şey de yani bunlar da mesela bize nasıl öğretildi? Günah diye öğretildi. İnsan o kadar bunalıyor ki bak ben yemin ediyorum hayatım boyunca, hele eşimden ilk ayrıldığımda çocuğumla birlikte tek başına bir hayat mücadelesi verirken o kadar bunaldım ki, o kadar bu otuz yılda öyle haksızlıkla uğradım ki ve şu anda hala uğruyorum. Her insanın aklından o işi yapmak gelir ama seni engelleyen şey nedir? Önce inançtır. Allah katında gireceğin günahtır ya da onu yapmazsan ve sabredersen mükafattır. Ben elhamdülillah çok sıkıntılı zamanım oldu. Ama hayır, devam edeceksin. Bunları çocuklara vermiyorsunuz şimdi. Lütfen yeni kitabım Yeterli Anne Babalar Mutlu Çocuklar çıktı. Alın. Hep söylüyorum, yıkılmadım ayaktayım. Duygu kontrolü, İlişkilerde dans, Kadın Kalbi Erkek Aklı ve bu son çıkan kitabım özellikle, öbürleri de çok güzel ama bu Yeterli Anne Babalar Mutlu Çocuklar, ne olur bunları alın ve okuyun.
Yani ben hayatımda tatbik etmediğim hiçbir şeyi kitaplarıma yazmıyorum. O kitapta da yazmıştım. Sertab Erener'in o zamanlar bir şarkısı vardı. Hadi yüreğime gayret, hele sıkı dur, hele sabret, başını eğme dik tut, bu bir rüyaydı farz et. Ki ben böyle evliliğimde şiddet middet görmedim ama en isteyerek ayrıldığın evlilik bile, hani seni böyle tutsalar da anlaşamadık ayrılık desem, yani yirmi altı yaşındaki bir insanı çok büyük hayal kırıklığı. Herkes mutlu olmak için evleniyor. Yani o işin, yani boşanmanın olması gerekiyor ama onun kendisi bile. Ve hep o gücümü önce inançla topladım. Ama çalıştım. Yani şu anda gençlerde inanç zafiyeti var. Aileler çocuklarına Allah'ı, kitabı, Kur'an'ı, ibadeti öğretmiyorlar. En büyük terapi ibadet ama yok nefes terapisi. Dünkü videoda dedim ya. Ben Nugere'de yap. Gidiyorlar biri, abi namazını kıl. Selavat çek, dua oku. Şimdiki nesle gidin, kaç tanesi Kur'an okumayı biliyor acaba? Kaç tanesi biliyor? Namaz kaç kişi kılıyor? Namaz kılma oranı düşüyor dedik ya. Daha da çok düşecek bu kafayla. Herkes kendi çocuğunu kurtarsın. Bak modernlik çok güzel bir şey. Ben de modern bir hayat yaşıyorum. Bak köyde, köy yerine gelmişim. Burada tamam mı? Bulaşık makinem de var. Çamaşır makinem de var. Modernizmi burada kullanıyorsun. İmkanlarınız dahilinde modern hayatın size vermiş olduğu şeyleri kullanın. Ama bu saçmalıklar modernlik değil. Abartı, görgüsüzlük, bunlar modernlik değil. Bunlar cahillik. Şimdi o konuyu ayrıca şey yapacağım. Kadir Ezid, Ezidi galiba ve nişanlısıyla alakalı bir durum var. Ee, onu ayrıca ama e, nişanlısına yapılan şey asla kabul edilemez ama artık bunun ben bir şov olduğunu düşünmeye başladım. Çünkü bu kadar abartı artık iş görgüsüzlüğe doğru gidiyor. O da böyle hani bunu kullanıyor. Yani mesela ben e, ondan şunu beklerdim. Yani e, işte biz bu konuyla vereceğiz dava, okey, ama işte ne kadar bir hani o konuyu alıp şimdi mizansenleştirmeye başladılar falan filan. Bunu işleyeceğim ayrıca. Netice itibariyle değerli dostlar, işte bu insanların aile içinde almadığı eğitim ve yetiştirilemeyen çocuklar sonra sosyal medyada böyle her şeyi normalleştirip en sonunda en özel, en mahrem duygularını da ortalığa saçmaya başlıyorlar. Dedim ya, ya cinsiyet açıklama partisi dansöz çıkartıyor. Abi o kadar çok saçmalıklar yapıldı ki artık biz ne yapalım, daha değişik ne yapalım? Yani garip garip şeyler, öbür taraftan daha ahlaksızca olanı, sen herkesin içinde o kilonu çıkartıp erkek arkadaşlarına atıyorsun. Kız arkadaşlarına bile atılmaz. Yani kızlar kendi aralarında bunu yapıp kendilerine atmazlar.
Ama maalesef oldu. Bu yüzden çok tehlikeli bir dönemdeyiz. Bunları söyledin mi kızıyorlar. Ah benim çocuğuma bir şey olmaz. Vallahi hepinizinkine oluyor. Sonra oturuyoruz masada. Ay Sevdacığım baş edemiyoruz. Tabii baş edemezsin. Nasıl baş edeceksin? Sen çocuğu ver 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 ver. Sonra de ki sen çok düzgün ol. Yeterince vereceğim. Ayarlı olacağım. Tamam mı? Sonra o çocuktan performans bekleyesin. Bu hayvanlar alemi için de geçerli. Şu anda toplumun en önemli problemi ahlaksızlık obezi olmuşlar. Farkında değiller. Görgüsüzlük obezi olmuşlar. Farkında değiller. Ve bundan da zevk alıyorlar. Cahilliğin nirvanası dibi. Çoğunda diplomalar yaprak yaprak. Sor, bitirmişler. Doktorası olan bile var. Ama cahilin dibisiniz. Dibisiniz. Sen edebini, ahlakını, şuurunu koruyamıyorsan aldığın diplomada ezberliyorsun, sınıfını geçiyorsun. İstediğin kadar diploman olsun, ne diyor? Tecrüben var mı? <laughs> Yok. Ha, tecrüben yoksa gel canım sıfırdan başla. Yani senin o diploman seni hayatta başarılı bir hale getirmiyor. Hayatta başarılı hale gelmen için o diplomayla birlikte tecrübe edinmen lazım, pratik yapman lazım. Bilim de öyle diyor. Üniversiteyi bitirdin, okey. Niye size staj veriyorlar üniversitede? Veya şimdi liselerde de yapıyorlar. Meslek liseleri çok önemli bence, oraya dönülmeli. Dün de söylemiştim, tekrar söyleyeyim. Birisi çok güzel demiş. Yani e, diplomayla eğitimli ve kültürlü olabileceğini zanneden yegane ülkedeki insanlardır, Türkiye'deki insanlardır. Yani diplomayla eğitimli ve kültürlü olmuyorsun. Sadece bir diploma sahibi oluyorsun. Seni de zaten ne yapıyorlar dedim ya, staj yapıyorsun, sonra tecrübe. O on yıldızla aldığın diploma için de tecrübe istiyorlar. Ve tecrübeye önem veriyorlar. Doktor seçerken bile uzman falan bakıyorsun. Çünkü uzman olabilmesi için belli bir süre meslekte çalışması gerekiyor. Pratik. Ama işte dedim ya, bu ülkede ve dünyada maalesef ahlaksızlık obezi, edepsizlik obezi olmuşlar. Bunun farkında değiller, bir de bununla gurur duyuyorlar. Allah ıslah etsin dedim ya. Çoluğunuza çocuğunuza sahip çıkın. Hadi bakalım, bugün böyle oldu. Spontan. Görüşmek üzere. Böyle de kapatalım hadi. <laughs>